Bu kararı tanımıyoruz. Bunu reddediyoruz. Bunu baştan ifade etmek isteriz. Bu bir darbedir. Bu bir darbe girişimidir. Bu iki kere darbedir. Bir, İstanbul'un seçilmiş belediye başkanına yapılan bu uygulama İstanbul halkının iradesine darbedir. İkincisi de pazar günü sandığı kuracağız. Pazar günü sandık kurulacak ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin dört bir yanında kurulacak sandıkla beraber Cumhurbaşkanı adayını belirleyeceğiz. İşte o yirmi üç Mart'ta o sandık oraya kurulmasın diye her şeyi yaptılar. Her şeyi yaptılar. Dün akşam diploma, bugün gözaltı, biraz sonra da şunu yapacaklar. Besledikleri troll ordularıyla yalanlar ve iftiralar uyduracaklar. Bakın, biraz sonra terör diyecekler, biraz sonra yolsuzluk diyecekler, biraz sonra bir sürü şey söyleyecekler. Besledikleri troll ordularıyla sosyal medyadan görseller yayınlayacaklar, tweetler atacaklar. Besledikleri havuz medyasıyla bir sürü yalan söyleyecekler, iftira atacaklar, karalama yapacaklar. Böyle yaptılar zaten. Bugün de bunu yapacaklar ama şunu bilsinler. Ekrem İmamoğlu'nun üzerine tek bir lekeyi yapıştıramazlar. Tek bir lekeyi yapıştıramazlar. Milletin gönlünde Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı seçildi zaten şu anda. Ne yapmak istiyorlar? O sandık oraya kurulmasın istiyorlar. Kuracağız biz o sandığı. Pazar günü o sandığı kuracağız. Türkiye'nin dört bir yanında partililerimiz, üyelerimiz gidecek, oylarını kullanacaklar. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olacak partinin ve bu ülkenin Cumhurbaşkanı olacak.